Kusura bakmayın, biz birkaç haftadır böyle biraz sıkıntılı şeyler geçirdik yani. Hatta bugün de mahkeme vardı yani o yüzden. Ama ben size söz veriyorum yani bir hafta içerisinde ödeyeceğim şeyi yani. Tamam.
Oh, üstümden bir yük kalktı vallahi.
Ben sonra arasam sizi sonra şey yapalım yani şimdi görüşmek üzere, iyi günler.
Kimle konuşuyorsun?
Ama ajans şey arıyor. <laughs> Bizim metin yazarı var ya. O arıyor. Şey, ya.
Gergin gibisin ama böyle suratın bir şey oldu.
Yok be canım yani durup durup beni arıyorlar yani. Her şey kendi başlarına bir şey beceremiyorlar Gönül. Yani.
Bir şey mi karıştırıyorsun sen?
<laughs> Gönül saçmalama. Ajanstan aradılar yani. Ne bakıyorsun benim sen gizlim saklım var Gönül senden.
Ya bence bu durumu artık annene ve babana söylemelisin. E zaten Tuna abinin illa haberi olacak bu olaydan.
Evet, daha fazla saklayamam artık. Söylemem lazım. Ama nasıl söyleyeceğim bilmiyorum ki.
Ya duyunca çok şaşıracakları kesin. Hazırlıklı olacaksın.
Ya of, olamıyorum. Nasıl başlayacağım onu da bilmiyorum.
Açsana Tuna. Belki önemli bir şeydir.
Yok canım aman tanımadım numara. <laughs> Ya çünkü yani. Ayrıca bugün şey oldum Gönül yani bu havuçun mahkemesi beni biraz şey yaptı.
Ben de.
Açmayacağım ya. Kendim rahat böyle ailemle, çoluğum, çocuğum, sen ben oturalım böyle rahat rahat öyle bir gün geçireyim istiyorum yani.
Evet, evet. Çocuklar da gelsin de oturalım hep beraber bir film falan seyredelim ya.
Hay aklında bin yaşa ya.
Biraz rahatlayalım.
Ne güzel olur film seyredelim. Hadi Orçun, Merve. Hadi gelin de bir film seyredelim. Kim arıyor Gönül?
Bilmiyorum, tanımadığım bir numara. Efendim? Evet. Evet, Gönül Yücel'im, buyurun. Evet. Ha, öyle mi? Tamam. Tamam. Ben ileteceğim kendisine. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ne oldu Gönül?
Senin bankaya borcun mu var Tuna?
Yani şey tam hani var gibi biraz.
Benim niye bundan haberim yok?
Yani şu, ben nasıl desem şey...
Seni bütün arayanlar onlardı değil mi? Yok uyduruyorsun böyle laflar. Ajanstan aradılar, metin yazarı aradı bilmem ne diye. Yalan söyledin yani bana.
Hayır ben yani şu an şey Gönül o yani şimdi ben...
Ha sen ne ara yaptın bu borcu Tuna? Ha bu yalan söylemenin cezasını çok fena ödeteceğim sana. Açmıyorsun bir de telefonlarını. Mecburen beni aradılar Tuna. Ne kadar çirkin durumlar yarattın yani.
Yok. Ben sen üzülme hani şey açısından.
Ben niye üzüleyim?
Hani yani bir şey açısından dedim. Yani bir şey değil canım ama yani öyle bir...
Bir şeyler çeviriyorsun devamlı arkamdan.
Geldik.
Hah, gelin gelin beraber bir film izleyelim. Seçer şimdi Tuna. Hadi Tuna seç. Güzel bir film seç bari.
Bir seçeyim ben bari şeyleri. Filmler nerede çocuklar?
Ya kızım daha fazla saklayamazsın. Söyle kurtul işte.
Ya tamam ya söyleyeceğim. Düşünüyorum. Sevinirler değil mi?
Yani gizlediğin için ufak bir azar işitebilirsin ama...
Tamam onu biliyorum. Onda sıkıntı yok. Söyleyeyim o zaman artık.
Sen söylemezsen ben söyleyeceğim zaten.
Seçtiniz mi filmi çocuklar? Hı?
Seçmedik.
Niye seçmediniz? Hani görev bölümü yapmıştık. Siz filmi seçecektiniz, biz de mısır patlatacaktık.
Evet biz şey dedik. Odadaki DVD'lere de bakalım dedik. Şimdi gidiyoruz.
Hadi bakın bakalım. Hadi oğlum. Şuraya otur. Bir şey söyleyeceğim sana. Geç. Ne zaman ödeyebiliriz biz bu borcu?
Ya bir yerden para bekliyorum Gönül. Yani o gelmedi, ondan öyle oldu zaten. Gelir gelmez hemen ödeyeceğim yani. Eli kulağındadır o ya.
Aman ha, çocuklar duymasın Tuna. Ona göre.
Duymazlar canım. Niye duysun çocuklar yani? Şey yapmayız yani.
Hayret bir şey. Adamdan ayrılmışım, tekrar evlenmişim. Kurtulamıyorum ya, kafayı yiyeceğim ya.
Böyle rezillik görmedim. Borçlular benim karımı arıyor. Hesabını soracağım ama Tuna Bey.
Sor aşkım. Sen sor çünkü ben konuşunca kötü oluyor biliyorsun. Gidelim konuşalım. Nereye borcu harcı var ödesin biz kurtulalım.
Sen merak etme hayatım, ben açık açık söyleyeceğim yüzüne. Ne yapayım, yalan mı söyleyeyim?
Sakin bağırma, duyacaklar şimdi.
Geç hayatım.
Sinir oldum ya.
Sıkılma hayatım sen.
Filmden sonra söyle.
Ya tamam ya sık boğaz etme söyleyeceğim.
Gönül, çocuklar anlamamıştır değil mi?
Merhaba.
Hoş geldiniz Özlem Hanım. Buyurun Sertaç Bey.
Hiç hoş gelmedik. Genelde zaten bu eve hiç hoş gelmiyoruz. Neyse ben konuşunca kötü oluyor. Sertaç konuşsun.
Anneciğim hoş geldin.
Bebeğim, güzel kızım. Nasılsın?
İyiyim, ne olsun.
O yavru.
Efendim film izliyordunuz, böldük herhalde.
Evet böldünüz. Şimdi gidin, daha sonra gelirsiniz olur mu? Böldünüz ya.
Sizinle çok önemli bir konu hakkında konuşmaya geldik.
Evet, dinliyoruz. Buyurun.
Nedir o önemli konu ne yani?
Efendim bugün Özlem'i bankadan aradılar.
<laughs> Özlem aramışlar Gönül. Aa, bankadan mı aradılar? Aa, <laughs>
<laughs> Ama ben sana dedim Tuna, böyle hediye olmaz dedim yani.
Dedin hakikaten bak ben şey yapmadım onu.
Evet.
<laughs> Sürpriz hediye. <laughs>
Ne sürprizi, ne hediyesi efendim? Ben başka bir şey anlatacaktım size.
Evet baba, ne hediyesi?
Şey hediyesi canım.
Şey hediyesi.
Ha, bir bakalım ne hediyesi? <laughs> Annenin doğum gününü unuttun galiba.
Unuttum galiba.
Evet.
Şey yaptık biz.
Evet, şey yaptık. Sürpriz.
Bankada hesap açtık, şöyle bir şey yani.
Evet, ondan açtık. Ama sürpriz yani. <laughs>
Biraz saçma olmamış mı? Daha var annemin doğum gününe.
Hem de ne saçma. Ayol 8 ay var daha benim doğum günüme.
Hı.
Ama bu başka bir şey, böyle bir birikim trak bir şey yani.
Yani erkenden açtık biz.
Biz erken açtık.
Erken o yani, o şey yapsın diye.
Ya efendim neden yalan söylüyorsunuz? Hiç mi utanmıyorsunuz?
Sertaç Bey bir mutfağa gidebilir miyiz size?
Gidemeyiz efendim. Gerçekleri açık açık konuşacağız. Herkes öğrensin.
Çocukların haberi yok, susar mısın?
Haberi olsun efendim. Hem siz aile değil misiniz? Aile arasında gizli saklı olması çok yanlış.
Sertaç, çocuklar duymasın, bilmiyorlarmış. Sonra konuşuruz.
Hayatım çocuklar da duysun. Bir yalan içinde büyümesinler. Hayatın gerçekleriyle yüzleşsinler.
Sinirim bozdu benim. Susar mısın? Allah aşkına rica ediyorum lütfen.
Susamam efendim. Ne yapayım? Yalan mı söyleyeyim?
Sertaç abi ne oluyor? Açık açık söyler misin?
Sus. Sakın, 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 sakın.
Yapma, şaka mısın ya?
Sakın demeyin efendim. Ne yapayım? Yalan mı söyleyeyim?
Öf! Çocuklar hadi odalarınıza gider misiniz lütfen siz?
Hadi, hadi odaya.
Ay odamıza falan gitmiyoruz. Ne saklıyorsunuz? Söyleyin ya. Sertaç abi hadi.
Merveciğim, babanın bankaya borcu varmış. Ödemediği için bugün banka anneni aradı. Telefonlara çıkmıyormuş kendisi. Bakmayın öyle efendim. Ne yapayım? Yalan mı söyleyeyim?
Tuna. Ne oldu? Ay al şundan iç biraz. Ay ya inanamıyorum size Sertaç Bey ya, inanamıyorum Tuna.
Tansiyon aç.
Ay bu daha bile bayılır.
Oğlum tansiyon aletini getir.
Tansiyon aç.
Dur sakin ol. Sakin ol Tuna. Herkesin başına gelebilir yani.
Tabii canım, biz takmayız kafamıza. Babam halleder zaten. Biz artık odalara geçelim.
Görüşürüz.
Haydi iyi geceler.
Hadi geç.
Çocuklar hadi bakalım. Ya kardeşim sana ne oluyor ya? Sana ne? Sana ne? Ben çocuklarıma söyleyemedim. Sana ne oluyor ya?
Efendim o iş size kalsa günlerce saklar. 40 tane ayak üstünde yalan söylerdiniz. Tanımıyoruz sanki sizi.
Ay tamam neyse. Tuna bana bak, ara bankayı, bir daha beni aramasınlar, rahatsız etmesinler.
Ya beni aradılar zaten. Özlem Hanım'ı niye arıyorlar ki onu anlamadım yani.
Ne bileyim Gönül. Herhalde kayıtlarda ismi kalmış yani.
Sildir o zaman.
Evet, sildir. Hayatımda seninle ilgili hiçbir iz kalmazsa sevinirim.
Asıl ben daha çok sevinirim Özlem.
Kalk Sertaç, kalk.
Kalktım hayatım.
Yürü.
Delireceğim Gönül ya. Vallahi delireceğim ya.
Ne sinir illeti bunlar ya. Sinir illeti.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.